Ekşi mayalı, cevizli ve sade güveç ekmeklerimiz servise hazır. Yiyenlere, deneyenlere afiyet, şifa olsun. Güveçte cevizli, ekşi mayalı ekmek yapıyorum. Mayası gelen hamurumuzu doğradığımız cevizlerle ve tereyağıyla şekillendirip güveç kaplarda biraz mayası geldikten sonra ısınmış fırında pişirelim. Hamurumuzun havasını alalım, tekrar bir yoğuralım. Cevizimizi iri kıyım çekelim ve bezeler yapalım hamurumuzdan güveç büyüklüğünde. Hamuru tereyağla tekrar bir yoğuralım. Güveç büyüklüğünde olacak şekilde beze yapalım ve tereyağını iyice yedirip cevizini ilave edelim. Tereyağını yedirmek için şu şekilde yoğurma taktiği kullanalım, eze eze. İyice her yerine hamurun dağılsın tereyağı. Hamurumuza iri kıydığımız cevizleri ilave ettik. Şimdi hafifçe toparlayalım, yuvarlayalım. Hamurumuzu toparlayalım ve yağlı kağıt serdiğimiz güveç kabımıza bastıralım. Biraz da kalıp mayası için 1-2 saat bekletelim çünkü ekşi mayalı. Tereyağlı, cevizli, ekşi mayalı ekmeğimiz kalıp mayası için bekliyor. Ve güveçte minik ekmekler yapıyorum. Uçak ekmeği de diyebiliriz. Mayası geldikten sonra üzerine çizik atacağım mini ekmeklerin. Üzerlerine un eleyebiliriz. Ekşi mayalı, cevizli ve mini güveçte somun ekmeklerim pişmeden önce 1-2 saat tepsi mayası, kalıp mayası için bekliyor. Fırında ağzı kapalı bir şekilde bekletmemiz yeterli. Kalıp mayası gelmiş mini güveç ekmeklerimize üzerine çizik attım. Şimdi fırını 200 dereceye ayarladım, pişecekler. Ekşi mayalı, cevizli ve sade mini güveç ekmeklerimiz kalıbından da rahatlıkla çıktı. Altı da güzel kızarmış. İç doku birazdan gelecek. Tereyağla servis edebiliriz. İç doku da muhteşem. Soğuduktan sonra kesmenizi tavsiye ederim. Göz göz olmuş, ekşi maya kendini hissettirmiş. Bu ekmeği denemelisiniz.